Evet değerli takipçilerimiz, cümleden selamun aleyküm. Rabbül Alemin ayağınıza taş değdirmesin, sizlere bir şey olmasın. Yeşil bere düşmez yere. Düşmeyecek evvel Allah'ın izniyle. Çünkü bu ocak çok kutlu bir ocak. Buradan meslektaşlarıma sesleniyorum. Çok değerli bir, çok ulvi bir görevde olduğunuzu unutmayın. İlla ki bu vatana sahip çıkan olacak. İlla ki ve illa Allahu Teala Azze ve Celle keferelere fırsat vermeyecek. İçimizden öyle cengaverler çıkacak. Bu kardeşlerimiz bu sevda yüklü kervanla giderken sakın yeise kapılmayın. Değişir. İktidarlar değişir. İnsanlar değişir. Zihniyette bazı değişiklikler olabilir ama bu vatan hepimizin, savunmak zorundayız. Genç kardeşlerimiz var. Onların şevklerini kırmayın. Onların tamamen Allah'ın rızası için bu vatana sahip çıkmak isteyen kardeşlerimiz var. Onlara yardımcı olalım lütfen. Ümitsizliğe yer yok. Ümitkarız, ümit varız. İllaki, illaki ve illaki Allahu Teala bizi bu güzel yurdumuzda bizi galip kılacaktır. Bunlar geçecek, görüyorsunuz bir avuç Filistin, bir avuç Gazze direniyor. Bizim imkanlarımız çok. Ruhumuz, bedenimiz, kudretimiz çok yerinde. Şu anda bütün coğrafyamızda, ülkemizin dışında görev yapan bütün kardeşlerimize Allahu Teala güç, kuvvet, kudret versin inşallah. Filistinli Gazze'deki kardeşlerimize de Allah dayanma gücü, kuvveti versin. Çok yakındır. Dünya bir yerlere evrilip çevriliyor. Çok yakındır. Kan gövdeyi götürecek diyorlar. Bilmiyoruz artık. Orasını Allah bilir. Biz olduğumuz yerde saymayacağız. Mücadelemize devam edeceğiz. Biz çok video yaptık. Ben şahsen ne imkansızlıklarla ne zorluklarla bir avuç gönüllü arkadaşımızın kanlarıyla şu vatanı o zaman o karanlık yıllarda nasıl bugüne getirdiğimizi tek tek anlatıyorum. Ta ki 2019'a kadar anlatmışımdır. 90'lı yıllardan o yoklukla o yedi düvele nasıl gece gündüz meydan okuduğumuzu anlattım. Çok video yaptık biz. Çok şeyler anlattım. Her videoda gizli kalmış nüanslar da olabilir. Hepsini tek tek anlattım. Çok anlattık biz. Başka anlatan arkadaşlarımız da var. Allah razı olsun. Ama çok gayret gösterdim. Şu anda özel harekata girmek isteyen bir sürü arkadaşlarımız var. Güzel kardeşlerimiz var. O kardeşlerimize Rabbül Alemin muvaffakiyetler nasip etsin inşallah. İnşallah niyetlerini sabit kılsın. Niyetleri bozulmasın. Para için değil.
Hava için değil, civa için değil. Gerçek manada bizi bekleyen insanlar var. Onlar için ezan inmesin, ezan susmasın, bayrak inmesin diye niyetlerini yeniden tazelesinler. İnşallah Rabbül Alemin muvaffak edecektir. Şehit olmayacak mıyız? Olacağız. Şehit olmadan olmaz. Şu memlekete şehit de lazım ayakta durması için. Duaların daimi için, devamı için o şehit olan kardeşlerimiz eğer onların Allah haklarında bu yaşta ölümü nasip etmişse başka bir iş yapsalar da, başka bir yerde olsalar da o gün nasipleri kesilmiş, kalemleri o gün yazılmışsa o olacaktır. Evinde de olsa traktör kazası, araba kazası, silah kazası her neyse onlar o gün ömürleri dolmuştur. Ama en güzeli o ömrün sonu şehit olmaktır. Bütün gelen bizimle beraber arkadaşlarımızın hepsinde tek gayeleri şehit olmaktı. Kimi oldu, kimi gazi oldu, kimi olmadı. Kimi de bizim gibi böyle hastalıklarla boğuşuyor. Allah sonumuzu hayretsin. Çok video yaptık. Videolarda yani zor olur videoları seyretmek. Çok video yaptık. O videolarda çok şeyler anlattık. Yine de anlatacağız. Erkenden bırakıp giden kardeşlerimiz var. Sizin tercihiniz. Kimse bir şey diyemez. Bırakırsınız. Gidersiniz. Para için geldiyseniz umduğunuzu bulamazsınız. Sadece bir geçinirsiniz. Çocuklarınızı güzel okutursunuz. Biraz yani vatandaşa göre, normal alt vatandaşa göre biraz kaliteli yaşarsınız. Memurluk hayatıdır bu. Ama sonuçta her şey para değil. Benim için hiç değil. Olmuyorsa değil. Benim için hiç para önemli değil. Parayla yapılacak bir iş de değil. Ne istiyorsanız Allah kalbinizden ne geçiriyorsa onu versin inşallah.
Peki sen nasıl karar verdin baba?
Özel harekat olmak için mi?
Polis ve özel harekat. İkisi ayrı ayrı.
Benim tabii ortaokuldan beri benim hedefimde vardı. Yani üniformayı seviyor, hava falan ondan değil. Bakıyorsun, gerçekten bakıyorsun bir karakolda yardıma muhtaç olan insan elini Allah'a kaldırmış. Allah da onu sana göndermiş. Git faydalı ol. İnsanlara faydalı oluyorsun. Bak çok, çok mühim bir konudur. Bir emniyeti, vatandaşı emniyette olması. Ne olur polis olmasa bir düşün yani. Yani haklısız, haksız yok ya. Millet birbirini boğazlar. Düşün bir polis olmadığını şu memlekette, hele de şu günlerde. Trafikte eline Balta, satır, kazma ne geçirmişse o adam polis olmasa, kanun olmasa ne olacak? Ne olur ya? Kan gövdeyi götürür. İnsanlar birbirini yer. Polis vicdanı olmayanlar içindir. Vicdanı olanlar için sorun değil belki. Ama vicdanı olmayanların karşısındadır. Yiyor adam birbirini. Polis olmasa ne olacak? Gecenin bir saati polis, polis, polis diye bağırıyor. Allah'a sığınıyor, polis diye bağırıyor. Ben direkt insanlara yardımcı olayım, faydam olsun diye girdim. Daha sonra tabii özel harekat birimi, bir de baktık ki düşman şakası yok. Kasıp kavuruyor. Benim de sağlığım, bedenim yerinde, çok güzel faydalı olabilirim bu vatana. Bunu yaparak diye geldik. Yoksa kahraman olayım falan. Ben kahraman demesin bana kimse. Kahramanlık falan o biz şey değiliz. Amerikan filmi çevirmiyoruz.
Bazı meslektaşların da yanlış anlıyor da senin burada bu anlattıklarını.
Mesela niye anlatıyorsun diye.
Niye anlatıyorsun gibi.
He. Niye anlatmayacağım? Ne oldu da ben namussuzluk mu yaptım da anlatmayacağım? İşte ketum olur, bilmem ne olur. Neyi ketum oluyormuşum? Ketumluk neye kadar? Ben neyi anlattım? Yani anlatılmayacak ne anlattım da? Bir para içinde diyenler var. Lan bir kuruş para aldımsa boğazımdan girirse ne olayım ya? Yok. Ne parası? Para mı olur? Biz yaptık 60-70 bin lira masraf. Bize tuttu 300-500 dolar atmışlar şimdiye kadar. Ne oldu o? La makinenin bir kolunu almadı o para. Şu aldığımız cihazın kolunu almadı o. Ne yapmışım ben? Ben anlatıyorum Allah'ın rızası için. Başka hiçbir şeyim yok. Allah'ın rızası için anlatıyorum. Gençler oradan buradan yalan yanlış öğrenmesinler. Başka da bir tane bir delikanlıyı, bir genç kardeşimizi şurada 5 dakika Allah'ın rızası için anlatmışsam o yetiyor bana. Dinliyorsa beni, o pislik mikrop şeylere bakmadan buna bakmışsa şu sosyal medyada o yetiyor bana. Sonra ben şehit aşığı bir insanım. O kardeşlerimiz bizim yanımızda şehit oldular. Ben onlara dua ediyorum. Onların Allah onlara şefaatçi kılsın bizler yani.
Yani biz burada şehitleri anlatıyoruz. Şehitlerimize dua istiyoruz.
Ben seviyorum mesleğimi.
Gazilerimizi anlatıyoruz. Yani sen anlatıyorsun tabii ki. Ben burada çoğul konuşuyorum ama
Ya yani. Yok sen de sağ ol, sen de bize teşvik ettin, gayret ediyorsun. Sen olmasa ben de anlatamam bunu yani.
yani kahraman arkadaşlarını anlatıyorsun.
Evet.
Bunun nesi kötü ben anlamış değilim hala. Yani senin özellikle bu meslektaşlarından gelen tepkiyi anlamamış değilim.
Şimdi meslektaşlarımız kendilerine süs veriyorlar. Bak nasıl diyeceksin süs veriyorlar. Attık, tuttuk, kırdık. Yok kardeşim, Allah dilemezse kolunu kaldıramazsın. Neyi attın tuttun ya? Neyi atıp tutuyorsun? Biz de oradaydık. Neyi atıyorsun? Tek başına cengaverlik nereye? Biz orada bir tim ruhu var, bir tim çalışması var. Neyi atıp tutuyorsun? Öyle yapmış da böyle anlatılmazmış da yapmış, orada kalmış da kalmış da ne olmuş? Biz adam mı kestik? Hangi kardeşim benim arkadaşım yanımda teröristin kulağını boynunu kesti? Yok öyle bizde öyle bir ahlak yok yani. Öyle bir gayretimiz, öyle bir amacımız yok bizim. Gelmiş gecenin bir yarısı yol kesmiş.
Askeri, polisi, öğretmeni, mühendisi her neyse anlattım ben. Bir sürü mühendisleri nasıl yollarını kestiler, öğretmenleri nasıl kaçırdılar, nasıl polisleri şehit, askeri şehit ediyorlar anlatıyorum. Biz onlara karşı bir birliktik. Gayet yasal bir şeydik. Amerikalılar da geldi gördü bizim kursta nasıl bir eğitim yaptığımızı. Onlar bizi bizden daha iyi bildi. Dedi ki biz bunların önünü kesemeyeceğiz. Bunlar savaşmayı öğrendi. Hatta aralarında bereliler çıktı. Hiçbir şey dinlemiyorlar. Korku falan yok. Bunu Avrupa anladı. Amerika anladı. Bütün dünya anladı. Bizim anlamayan birkaç şey var. Ya adamların silahı yoktu diyor. Silah vermedik. Mermi vermedik. Biz Mısır üzerinden aldık M16 mermilerini. Anlattım ben öbür videolarda dedi. Hala bunlar biz bu kadar yardım etmemize rağmen örgüte, bütün insan hakları kararnameleri, Kopenhag kriterleri çıkarmamıza rağmen bunlar bizim bu parçalanmayı önleyemedik diye onlar dert yanıyor, karlanıyorken bizim bu bazı arkadaşlarımız buraya konuyu oraya buraya. Kardeşim biz illegal hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey görmedim illegal yapılan. Devletin içerisinde bazı kanunların çerçevesinde aşılmadığı zaman adam olmuş, tutmuşlar, getirmişler, yapmışlar. Olabilir. Bu olur. Her ülkede var bu. Başka bir ülkede olsa bu örgüt bu kadar palazlanabilir miydi? Bu kadar ülke vatandaşı şehit vermişsin, bu kadar vatandaşını telef etmiş bir örgüt bu kadar kalır mıydı? Ben bir video yaptım. Ben terörü bitiririm diye estek köstek 3000 2000. La kardeşim söylüyorum ben nasıl olacağını. Getirirsin kanununu, öveni, seveni, yardım edeni, orada olanı boğazını sıkarsın. Bu zor mu? Ben yapacağım bunu. Sen yayınla. Sen de ki kardeşim bu benim işim. Diyeceksin bana sen bunu bunu yapacaksın, bitti. Bunu biz yapacağız zaten. Bir sürü arkadaşımız var. Ne için duruyorsun? Niye sen bu kadar adama maaş veriyorsun, donanımını karşılıyorsun? Niye? Vatana karşı gelenlerin boynunu ezmek için, boynunu kırmak için. Yoksa ekmek almaya gidiyormuş. Ekmek almaya giden kaç tane adamı vurmuş polis? Nasıl vurmuş? Nasıl oluyormuş bu iş? Yıldırdılar meslektaşlarımızı. Yıldırdılar. Yıldırdılar. Aralarından yılmayanlar çıktı, yargılandılar. Yargıladılar, çok güzel. Ama bu devlet hepimizin yani. Herkese lazım olacak adalet bir gün. Adaleti yanlış kullanmasın kimse. Herkese bir gün adalet lazım. Adaletsiz ne iş yapmışız da biz yargılanmamışlar? Kim kalmış? Bir sürü yargılanan arkadaşlarımız var adaletsizlikten de. Ondan bundan da değil yani. Yanlışlıktanmış, yanlış değil. Ya teröristin yanında senin ne işin var? Nasıl ayırt edeceksin? Olabilir bunlar. Bunlar olan şeyler.
Meslektaşlarımız işte kalkıp para falan diyor. Ya git kardeşim, ne parası ya? Benim parayla işim yok. Benim babamın malı var. Ben onu yiyeyim yeter. Var Allah'a şükür. Ben yetiyor bana. Ben yediğim içtiğim yetiyor. Yani şimdi ben kızıyorum. Böyle konuşuyorlar. Her şeyi anlat. Her şey değil, ben her şeyi konuşmuyorum. Ben yaşadığımı olayları bir bir anlattım 96, 95'ten 93'ten beri.
Yani varsa meslektaşlarından anlatmak isteyen şehitlerimizi, kahramanlıklarımızı tabii ki yardımcı oluruz.
Anlatsınlar, yardımcı olurum.
Tabii ki konuk ederiz.
Bunu şimdi Amerikan filmlerinde mi seyredecekler bizi yani?
Yani işte onu anlatmaya çalışıyorum. Amerikan filmlerde bir sürü propagandalarını yapıyorlar.
Anlatıyor adamlar, yalan anlatıyor. Yapıyorlar. Alasını yapıyorlar. Algı o biçim.
Evet, yapıyorlar.
Algı diz boyu.
Biz niye kendi kahramanlarımızı anlatınca anlatılmaz oluyor?
Ya biz Amerika'da olsaydık zaten heykelimizi dikiyorlardı.
Ben anlamam.
Öyle bir şeyimiz yok. Nalet olsun heykelleri. De öyle olsaydı el üstünde tutarlardı. O yokluklara, o sıkıntılara rağmen biz bu vatanı savunduk. Evimize gelmedik. 3 ay, 4 ay, 5 ay gelmedik. Rezil gibiydik. Niye yaptık biz bunu kardeşim? Para da yoktu. Haberlere de çıkmıyordu. Arkadaşı gönderdik evlenmeye. Allah selamet versin Gazi kardeşimizi. Ne var ne yok batıda kimsenin umurunda değildi. Biliyoruz. Bir plajdaki adama Güneydoğu'da ortalık yanıyor. Geceleri şuralar basılıyor. Burada hakimi var, savcısı var, kaymakamı var. Bu ilçede onları kim savunacak? Basarlar, yerle bir ederler. Bunlar öyle bir kitapsız Allahsız örgüt vardı. Alır götürürler. Biz bunlar için buradaydık. Niye buradaydık? Devletin bekası için buradaydık. Şimdi anlatıyorlar işte. Öyle olmuş, böyle olmuş. Kardeş aynı benim anlattığım gibi. Vallahi billahi abartmıyorum. Hepsini anlattıklarımın doğru. Hepsine de hesap veririm. Hepsini de sorsun. Meslektaşlarımız yazsınlar. Onlar herkes başka bir şey yazıyor. Yazsınlar abicim, cevap vermezsem ne olayım? Ve böyle videoda anlatarak cevap veririm. Herkes okumaz belki. Herkes başka bir şeyin peşinde. Ben Allah'ın Rabbül Alemin davası peşindeyim kardeşim. Bu İslam baki kalacak. Bu bayrak inmeyecek. Bu ay yıldızımız ne kadar hacı dikerler de diksinler, yine hilal en üstte olacak yani. Ben değil başka birisi olacak. Bunun nesi var anlatmama. Sen şimdi özel harekatçı olmuşsun. Hiçbir olaya gitmemişsin. Olabilir kardeşim, yazıcı da olursun. Turacı da olursun, yazarsın, gidersin, şoför de olursun. Ben yaşamışım, anlatıyorum. Biz o arkadaşlarımız da bizim faydalı olacak. Bizi kim götürecek görev yerine? Kim bizim yazımızı yazacak? Onlar da yazacak. Onlar da gelmiş. Hasbelkader bu işi yapacak birileri de var. Ben onlara bir şey mi dedim? Saygı duyarım. Onlar da bize böyle yardımcı olacak. Bayan kardeşlerimizden ne kadar razıyız biz. Biz gittik, hanımlarımız, eşlerimiz, annenler, teyzenler onlara kaldı. Onlar hemen koştular bak. Bu çok önemli. Bizim kafamız rahat. Biz arazideyiz, onlar evde. Tabii kardeşlerimiz var. Bayan bacılarımız gidip ilgileniyorlar. Bu yetiyor bize bunların yaptığı. Gelip çatışmasın o.
O bunu yapsın. O elbisenin.
Yani o da bir hizmet sonuçta.
O olmasa hiç olmaz bizim işimiz. Onu diyorum yani. Hastalanıyorlar, gelenlikleri oluyor, bir sürü sıkıntı oluyor. Çünkü çoluk çocuğunu bırakmışsın. Onlar ilgileniyorlar da Allah razı olsun onlardan. Biraz böyle bir ulu orta konuşuyorum ben. Hakkınızı helal edin kardeşim. Yani kızmamak elde değil. Biz kimseden bir şey beklemiyoruz. Yok kahraman mı? Yok kardeşim, ben iş olarak görüyorsanız işim buydu. Niyetimizi sorarsanız Allah rızası. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ayağınıza taş değmesin inşallah.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yeşil bere düşmez yere, düşmeyecek. Çıkacak öyle böyle ama düşmeyecek inşallah. Allah'a emanet olun.
Herkese iyi günler.